Hepinize selam arkadaşlar. Kurgusal Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Detective Jack'in 7. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, geri hala bize biraz iş yapmamızı istiyor. En son Medusa heykelini incelemiş ve onun sabun taşından yapıldığını öğrenmiştik. Hadi bakayım Hasan, sen bir arşive bakıver gel. Heh, var mı? Gelmişken söylemez tabi. İşin gücün yoksa bir de onlarla uğraş. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ben ne zamandır eldiven getirmiyorum birine. Geç tezgahı haydi. Sen şöyle geç, sen lavaboya geç. Sen bezi al, sen elini yıka, ekstra müşteri. Dedikodu. İkinci dedikodu. Ne istiyorsun, ne istiyorsun, ne istiyorsun? Büyüteç. Bak bakayım heykelin sağına soluna. İyice bir bak bakayım. Ne var ne yok bir öğren. Arkadaş puan toplaması ne kadar zorlaşmış ya. Paket bıçağı. Tamam haydi. Şunu da fullleyelim. Peki, haydi sürenin yarısı geçti, artık yıldızdayım. Kesinlikle kabul edilemez. Bu bölümdeki tek görev kitabı incelemek olabilir. Lakin ben 3 yıldızı yapmak istiyorum. Haydi haydi haydi. Ekstra müşteri ver, ekstra müşteri ver. Bana soru işareti. Ya daha tek yıldızdayım. Olamaz. Kesinlikle olamaz.
Tek yıldızla mı kalacağım lan? Arayalım bakalım. Bakalım heykel nereden alınmış? Tablo nereden alınmış? 10 yıl mı? Maşallah burada. Falcone ailesi. Neden satıldı acaba? Hem de kasabalılar ha. Falcone'ler bir sonraki hedefimiz. Acaba bu aileye mensup kaç kişi kaldı? Geldim ya yavrucuğum. Ya sen niye bunu benden istiyorsun şimdi? Eline kaç. Yaşlı başlı adamsın diye yardım ediyorum. Hele bir şey bir kırın. Bak ben sana ne yapıyorum o zaman. Aa, iki yıldızda kalacağız. Süre çok yetersiz geldi. Ya doğru orası. Gel buraya. Gel sen buraya. Haydi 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 haydi. Haydi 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 haydi. Biraz daha insan gelmesi lazım haydi. Çok azsınız şu an. Yıldız. Neden olmasın? Haydi fazlamış bile haydi. Sen de haydi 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 haydi. Aha. Bir dakika nasıl oldu o? Ay pardon. Geçtim 3 yıldız aldım. Allah aldım billahi aldım. Huh. Ucu ucuna arası aldım. Bir beğeni hak ettim arkadaşlar. <laughs> Abi bir de takip. Bunlar işimizin olmazsa olmazları bildiğiniz üzere. Ve bildiğiniz üzere şu an bir reklamımız var. Ah gene gözükmedi. Hastanedeki Gösteriyor. Falcone satılma açık arttırma. Şahin'in aşırı gizli örgüt. Bunlar birbirine mi bağlayacağım şimdi? Ne bulabilirim? İkisini birbirine bağlayacağım ya. Örgüt bunlara mensup. Nasıl eşleşmeli? Tablo heykel ve pencere 3 eşya da aynı açık artırmaya satıldı. Doğru, evet. Falcone ailesinin sayısına ilgili birçok sanatçısına sahipti. Yani bu sayede Medusa hakkında bir şeyler biliyor da olabilirler. Hacker kızımız Tracy. Tracy Michael mı? Komşun niye arasın ya? Bizim ofisi mi basmışlar? Aha. Tabancaya kaptık gidiyoruz haydi. Evet, ikinci bölümün sonuncu kısmına geldik. Bir reklamımız daha var. Reklam bitince beraberiz. Aha, biri geldi. Tracy, ortalığı sen mi dağıttın yoksa? Ne diyorsun lan? Tokadı çek. Çek tokadı. Evet. Ve bu tehlike senin için de geçerli. Sanki bilmiyor. Telefonu bütün gün takip almış, dinlemiş, konuyu bilmiyor. Bak sen bak bak bak. Yani. Aynen. Heykeli sabun taşından yapmışlar. Biz de hamam olduk. Hamam olabileceğini düşündük. Olamaz mı? Ama bir de orada araştıracağım. Ben işte tıklayamıyorum ya direkt. Galiba bu. Bunu ayarlayalım.
Tabii bölüme çok hakim olmadığım için tam algılayamıyorum burada olanın biteni. Kız bir şey bulamadım burada. Yarım saattir telefona bakıyorum. 10 kişi geldi gitti. Hiç selam verdi de yok. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz dedi de yok. Ha, kırmızı kitap istiyormuş bu. Ben de bunu istiyorum. Az kaldı. Tamamdır. Her şeyi mükemmel bir şekilde yönetiyorum ya. Mükemmel miyim neyim arkadaşlar ya. Şöyle bir hayatınız olsun ister miydiniz? Ha, tamam. Tracy'yle mi konuşacaksın? Kız ne buldun? Anlat bakayım. Hah, biz sana dedik. Sen ne istiyorsun o? Evet, gazete. Al bakayım. Sana bir mavi kitap.
Tamam tamam hadi ikinci yıldız. Tracy analizme değil. Hacker, küstah, kaba değil. Sevimli ama küstah yani. Öncelikle küpeler. Modayı takip ediyor. Çanta. Yüzü. Ayakkabılar mı? Kullanışlı kadın ayakkabı mı? Yani biz eskiyiz. O biraz yeni nesil. Gibi. Ama dediğim gibi, gibi yani. Yeni nesil falan değil. Gibi. Aa, kocan seni anlatıyor. İşte bunlar da belgeler. Aldatıyor. Boşan. Boşan kocandan ya. Al şu kitabı oku sen. Boşan kocandan. Aldatıyor o seni. Her şeyi de ayağınıza istiyorsunuz ha. Sana biraz daha var. Tamam, 3 yıldız da yaptık. Kırmızı kitap, evraklar, yeşil şey. Tamamdır. Ekstra müşteri artık gerek yok. 3 yıldız da aldık ne de olsa. Bunlar da bize bol bol yeter. Evreka. Ya ne oldu lan? Kırmızı kitap istedi o. Aman neyse. İkincisini tamamladık. Ve şimdi reklamlar. Güzel. Ne buldum? Bekle bakayım, bir kalem kağıt alayım. Defterim yok. Dosyalar. Lan eve girenler dosyalar almışlar. Haydi Michael gelecekti lan. Aşağıda belgeleri gösterecektik. Lan çaldılar mı?
Düşünmüyorum, biliyorum. Çabuk söyle. Çabuk. Lan bizi izliyorlardı zaten. Geri. Tracy'ye biraz haksızlık ediyorum ama. Kusura bakma Tracy'cim, yapabileceğim bir şey yok. Ding dong. Michael geldi. Ve harika. Fırça yiyeceğiz ve görevden alınacağız. Çaldırdık. Kusura bakma Michael'ım, çaldırdık. Vallahi sen anlattığın gibi oldu. Aha, 21. bölümde şey yok. Oh be, sonunda. 10 tane de buradan, süper. 2 çevirme yaparız bu bölüm. Diyeceğim, bu bölümde yıldız alamayacağız ki. Gül. Gülü seven dikene... Aha. Bir dakika ne? Bir dakika dur. Fazla puan alacağız. Süper. Medusa'nın izini tamamladık ve neye geçtik? Gizli buluşmaya geçtik. Medusa. Oo, üstümüze şeye giriyoruz, ceketi. Ceketi seviyorum ya. Haydi başlayalım. Vallahi vardı lan. Bak şuradaydı. Allah bak, güvenlik kamerasından göstereyim sana. Diyeceğim de bu yıllarda güvenlik kamerası var mı? Vardır sadece. Vay be. Vay, demek öyle ha. Mor ışıkla baktık. Oğlum. Harbi öyle de geliyor ha ama değil. Bir liste var ha. Bak Michael'cığım, bir liste var.
Bak oğlum, soruşturma ilerlettim. Geriyle tanıştım. 3 parçayı buldum. Benim peşimdeler, inan bana ya. Evimize girdiler. O hayatta oğlum, bundan eminim. O kız aşağıydı. Sen de kendin gibi halt sanıyorsun ha. Kasıtlı bir yanılgı. Ha, kasıtlı bir yangındı. Dövelim bunu ya. Vallahi bak. Silahın kabzasını çıkar, kafasına vur. <laughs> Özel dedektifim oğlum ben, ne izni? Kendi iznimi kendim veririm. Yas tutmama gerek yok. Ayşe'yi bulacağım ben. Seninle ya da sensiz. Sen kimsin ya? Oğlum Michael'ın rütbesi ne lan? Müdür mü? Ne bu? Aha. Aha. Hipnoz edeceğiz bak. Medusa'nın gözleri ya. Medusa'nın kan damarlarımızda akıyor vallahi. Vallahi ha, gözlerimiz parlıyor. E tabi insan kendi gözünün parladığını göremez. Yani bu gücümüzden haberdar olmamızın mümkünatı yok. Eyvallah Joe. 3 gün. Bir hamama gideriz. Eyvallah eyvallah. 3 gün 3 gündür. Ya bulursak? Ayarlayacak mı o neydi? Sofya mıdır nedir ondan? Sofya mıydı? Sofya mıydı? Neydi öyle bir şeydi.
Tamam, eyvallah, tamam. Bunlar tekrar görmem gerekiyor mu acaba ya? Gizli bir geçit mi bu lan? Bunların hepsini zaman içinde yapacağım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoya yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Oyun önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ha, bir şey geliştirdik. Oo, artık iki müşteri çağırabiliyoruz. Süper. Bunlara ihtiyacımız olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.